Burcu, nasılsın?
İyiyim, sen?
Hiç iyi değilim maalesef.
Neden ki?
Ayakkabım ayağımı çok acıtıyor.
Nerede aldın ayakkabılarını?
Hiç bilmediğim bir markadan aldım.
Öyle bilmediğim markalardan alma. Gel benim aldığım yerden al.
Senin aldığın yer neresi?
Ayakkabı dünyası.
Burası mı?
Evet.
Çok güzel bir yere benziyor.
Evet, çok güzel.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Ne tip bir ayakkabı isterdiniz?
Topuklu ayakkabı istiyorum.
Bu topuklu ayakkabı bu yılın en beğenilen ürünlerinden biridir. Denemek ister miydiniz?
otuz altı numarası varsa otuz altı numarasını rica edebilir miyim?
Tabii ki. Elimdeki otuz altı numara. Bir dakika beklersiniz, paketleyeyim.
Teşekkür ederim. Fiyatı ne kadardı?
Ayakkabımızın ücreti iki yüz liradır. Buyurun, bu fişiniz.
Teşekkür ederim.
on beş gün. Değişim süremiz on beş gündür. İyi günlerle kullanma.
Teşekkür ederim. İlginiz için çok teşekkür ederim. Ayakkabınızı ayakkabı dünyasından alın. İçiniz rahatlasın.